Vallahi bak babamı ararım. Buraya 1000 tane adam yarım buraya.
Hadi çağır oğlum. Çağır hadi.
Oğlum vallahi ararım bak.
Ara lan hadi.
Aramazsan
Vallahi ararım.
Hadi ara.
Ara.
Kaçan adam değil lan.
Tamam lan hadi.
Kaçacağım mı lan?
Kaçmayacağım.
Oğlum gelen adamlar öyle basit adamlar değil, haberin var mı senin?
Hadi çağır çağır hadi çağır hadi.
Oğlum normal adam gelmez buraya.
Çağır hadi.
Herkes kendi kulübesinde öter ha.
Herkes kendi kulübesinde öter ama sen sanki kedi kulübesinde öleceksin gibi duruyorsun.
He.
Alo.
Efendim oğlum.
Baba neredesin?
Ofiste oturuyoruz, hayırdır?
Baba ben sana bir konum atayım. Sen bana bir adam yollasana. Sen bana adam yollama. Sen bana özel tim yolla baba.
Ha, özel tim yollasana ya.
Ne özel oğlum?